Bakın şu tavşanı görüyor musunuz? Ne kadar güzel zıplıyor. Ne kadar güzel zıplıyor ya. Ne kadar güzel zıplıyor ya. Tavşan ya ne kadar iyi ya. Ana. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta olağanüstü silahlar modunu inceleyeceğiz. Gerçekten çok güzel mod, çok hoşunuza gidecek bir mod, ilginç bir mod. Arkadaşlar modu zaten göreceğiz ama moda geçmeden önce şöyle güzel bir şekilde like atarsanız şu an videoya çok sevinirim, çok hoşuma gider, güzel olur yani, evet öyle güzel olur. Yani 18.5 milyon, 308 bin öyle yani sayısı fark etmez. Hani güzel bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ve sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman hızlı bir şekilde modumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu chest'in içini açtığımda şöyle güzel bir şekilde önümüzde bizim hani silahla, bu arada ne olmuş lan? İnventaryonu ana. Bir dakika. Aa, yumurtanın ismine bak. Oyunun dili değişmiş lan. Options ne lan? <laughs> Options bak, options olmuş. Tamam, ben zaten İngilizce oynuyordum da bu çok farklı. Bu ne olmuş lan bu dil? Bakalım bir dakika. Heh, şuradan. Evet. Neymiş bu? Portekizceymiş. Evet. Portekizlerin kullandığı Portekizce diliymiş bu. Portekizce oldu lan oyun. Niye böyle oldu hiç bilmiyorum. Yanlışlıkla yaptık herhalde. Evet tamam, Portekizce oynayalım. Tamam artık böyle oynayalım. Hiç sıkıntı olmaz. Çünkü arkadaşlar aslında şöyle bir şey var. Bu neyse lan, ben ne anlatıyorum. Hadi modumuza geçelim. Boş, şimdi sırası değil. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde moda geçelim. Şimdi bakın birinci silahımız şöyle, hemen hızlı bir şekilde hiç uzatmadan geçeyim şimdi. Grenade Launcher. Yani arkadaşlar bunu tanıyorsunuz zaten. Az çok tanıyorsunuz bakın bunu ve yani şunu da az çok tanıyorsunuzdur. Hani 1 2 3 silahı az çok tanıyor olabilirsiniz ama modda hani böyle farklı farklı işte ağ fırlatan silahlar falan da var. O şekilde neyse bunları zaten biliyorsunuz. Hemen göstereyim. Grenade Launcher arkadaşlar, bu grenade bombası atan bir silah. Bunu arkadaşlar Minecraft'ta kullanmak için ilk önce bir yapıyoruz. Fakat nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim şu şekilde. Evet bu şekilde arkadaşlar 3 tane demir bloğu. Neymiş yani? Block de ferro. <laughs> Evet demir bloğu. Bir tane normal demir külçesi, barra de ferro. Evet ferro galiba demirmiş. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunu söylemek istiyordum başında. Yani oyunu hani bir Türkçe oynuyoruz, tamam öğreniyoruz, çok güzel her şeyin terimlerini. Sonra İngilizceye geçiyoruz mesela, İngilizceyi söküyoruz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar her terimi bildiğimiz için, yani şunun demir olduğunu bildiğimiz için, anladınız mı? Bunu Portekizce oynasak da, İspanyolca oynasak da, Danca oynasak da, bilmem nece oynasak da mesela demirin ne olduğunu, işte ne bileyim hani kömürün, flintin ne olduğunu falan güzel bir şekilde aslında böyle hani Minecraft'tan sökebiliyoruz. Onu da size söyleyeyim. Hani bu zaten her oyun için geçerli, sadece Minecraft için değil. Arada bir böyle hani dil değişikliği yaparsanız güzel olur. Ben şu an yanlışlıkla yaptım ama mesela işime yaradı. Yani demirin ferro olduğunu öğrendim. Külçenin de barra olduğunu öğrendim mesela. Bloğun blok olduğunu öğrendim. Bu şekilde arkadaşlar Portekizcemi geliştirdim yani. Evet <laughs> güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar neyse, her neyse uzatmayalım.
3 tane demir bloğu, bir tane demir külçesi, bir tane neymiş bu? Ha işte bu yeni bloklar var ya 1.8'e, aynen 1.8'e gelen. İşte granit, andezit, mandezit. Bunlardan arkadaşlar hangisini kullanırsanız fark etmez. Bunu kullanıyorsunuz. Diorit falan da var. İşte bunu buraya koyduğunuzda herhangi birini değişiyor bakın burada. Ve arkadaşlar yanına bir tane de flint koyduğunuzda bu şekilde bu silahı elde ediyorsunuz. Ve arkadaşlar bunu kullanmak için, yani bunun mermisi diyeyim daha doğrusu sizin anlayacağınız dilden. Bu şey barut, evet, normal barut kullanıyorsunuz, yani envanterinizde bir barut olması sizin bunu kullanmanız için yetiyor. O zaman hızlı bir şekilde kullanalım değil mi? Evet, bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi etrafa böyle hani grenade atıyormuşçasına bu silahı kullanabilirsiniz güzel bir şekilde. Yani bayağı bir işinize yarayabilir bu silahımız. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman hızlı bir şekilde ikinci silahımıza geçelim. Şunu şöyle şuraya atalım. Ve arkadaşlar evet, karşınızda minigun. Evet, minigun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bence en güzeli minigun olmuş. O zaman hızlı bir şekilde bunun nasıl yapıldığına bakalım. Daha sonra kullanalım biraz. Bakalım nasıl kullanılıyor. Evet, şimdi arkadaşlar bunun için toplam 3 tane demir bloğu, pardon 2 tane demir bloğu, 3 tane demir külçesi gerekiyor. Yani şu şekilde hani kafanıza yazın. Evet, zaten arkadaşlar Just Enough Items modunu aynen Just Enough Items modunu kurarsanız nasıl yapıldığını siz de görebilirsiniz. Hani ben yine de şöyle bir görün diye gösteriyorum. Evet, bu şekilde işte minigun'ı yaparsınız. Daha sonra arkadaşlar, evet arkadaşlar, minigun'ın mermisi de bu şekilde yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi 2 tane demir külçesi ve bir tane barut kullandığınızda bu şekilde dizdiğinizde 32 tane, tek yapışta 32 tane bu şekilde arkadaşlar ağır mermi, evet heavy bullet, ağır mermi alabiliyorsunuz. Minigun'a koymak için, yani minigun'ı ateşlemek için bu mermiye ihtiyacımız var. İstiyorsanız hemen minigun'ımızı kullanalım. Evet, 3, 2, 1. Evet. Görmüş olduğunuz gibi minigun çok tehlikelidir. Mükemmel bir silahtır yani, bakın. Gördünüz değil mi? Evet. Ona göre herkes akıllı olacak. Herkes haddini bilecek. Allah Allah, evet, şimdi üçüncü silahımıza geçiyoruz. Üçüncü silahımız Creeper Launcher. Evet, üçüncü silahımız Creeper Launcher. Arkadaşlar bu silah pek işinize yaramasa da güzel bir silah. İlginç bir silah. Evet, buna sağ tıkladığınızda bu şekilde etrafa Creeper spamlayabiliyorsunuz. Bu kadar basit yani. <laughs> Başka bir şey yok. Yani normal bir Creeper mı? Evet arkadaşlar, normal bir Creeper. Hani farklı bir Creeper değil. Bunu işte düşmanınıza doğru spamlayabiliyorsunuz. Böyle bir silah. Bunu da kullanabilirsiniz yani. Fakat arkadaşlar bunu da kullanmak için tabii ki bir mermi gerekiyor. Yani hani Creeper yumurtası cartçut bu gerekmiyor. Bu çok saçma olurdu. Creeper gel diyor, bir tane şey yapmışlar. Mermi türü yapmışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da hani 4 tane kaktüs yeşilinden ve bir tane de baruttan elde edebiliyorsunuz. Tek yapışta bu da arkadaşlar 3 tane veriyor. Envanterinizde bulundurduğunuz sürece bu şekilde. Buna da sağ tıkladığınızda etrafa bu şekilde evet cümbür cemaat Creeper doğurabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar dördüncü silahımıza geçelim. Dördüncü silahımız çok güzel. Discharger adında bir silah. Fakat arkadaşlar ben bu silahı çok beğeniyorum. Hemen şöyle, bu arada arkadaşlar bu silahı elinize aldığınızda modun yapımcısı şöyle bir şey yapmış. Yani bir özellik eklemiş. Sadece arkadaşlar bu silahta oluyor. Yani bu silahı envanterinize aldığınızda oluyor bu olay. Bu silahı envanterinize koyduğunuzda Mod yapımcısı kendi adını buraya eklemiş. Bu büyük bir ego. Evet, <laughs> çok hiç beğenmedim bu hareketini. <laughs> Neyse, evet. Şimdi arkadaşlar kullanalım isterseniz şöyle. Evet. Bu şekilde kullan. Bu arada arkadaşlar creeper'ları hani bu şekilde şey yaparsanız şey olur. Zaten hani bu normal bir creeper. Hani şimdi farklı bir creeper diye düşünen olur. Oyun Minecraft'ı bilmeyen falan olur. Anladınız mı? Az bilen falan olur. O farklı bir creeper değil arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi bunlar normal creeper. Normal creeper'larda da zaten hani bu şekilde yıldırım çarpması olduğunda hani enerji şey dönüyor böyle etrafında. Bu arkadaşlar normal creeper, hiçbir farkı yok. Yani hani böyle yıldırım çarptığı için o böyle oluyor. Yani arkadaşlar bu silah hem yıldırım hem böyle ateş hem de bomba tarzında, yani patlama tarzında bir silah. Hani böyle üçünü birden fırlatan bir silah, yani işinize yarar mı? Yarar arkadaşlar, güzel bir şekilde. Bunun da mermisi nasıl yapılıyor hemen bakalım. Hatta kendisi nasıl yapılıyor ona da bakalım. Ona hiç bakmadık. Bu silah arkadaşlar yapımı biraz daha maliyetli. Yani bir tane altın külçesi, bir tane diamond, 3 tane demir külçesi ve bir tane obsidian. Gerçekten maliyetli bir yapımı var Discharger'ın. Evet, bunun peki mermisi nasıl yapılıyor? Mermisi arkadaşlar iki tane demir külçesi yine şöyle alt üstü ve bu sefer ortasından barut yerine altın koyduğunuzda, yani altın külçesi koyduğunuzda 3 tane veriyor yine tek yapışta. Evet, şimdi arkadaşlar kaçıncı? 5. silahımıza geçeceğiz. Evet, 5. silah bakalım neymiş? Evet, Endergun. Arkadaşlar Endergun gerçekten çok işinize yarayacak çok güzel bir silah. Ne olduğunu zaten şu an az çok tahmin ettiniz. Arkadaşlar mesela ben bu ağacın burasındayım. Elimde bu Endergun'ım olduktan sonra, yani Ender silahım olduktan sonra elimde yani envanterimde daha doğrusu bir de bu şekilde Ender Pearl olduğunda hani bunu buradan al oraya attı, evet, uğraşmıyoruz. Direkt bu silahımızla mesela şuraya mı gitmek istiyoruz? Tak. Bekliyoruz. Evet, geldik. Şuraya mı gitmek istiyoruz? Tak. Evet, geldik. İşte arkadaşlar bunu da böyle güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve o zaman hızlı bir şekilde sıradaki silahımıza geçelim diyorum ben. Şunları şöyle atalım, temizleyelim envanterimizi ve evet sıradaki silahımız arkadaşlar crossbow. Çok güzel bir silah gerçekten, mükemmel bir silah. Zaten ne olduğunu şöyle elimde gördükten sonra evet tahmin edebilirsiniz. Hani arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi ok fırlatmamıza yarıyor. Güzel bir şekilde, çok daha seri bir şekilde, hani normal o ilkel yay gibi değil de biraz daha seri bir şekilde şık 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 diye okları fırlatabiliyorsunuz. Bakın evet şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde hani kullanabiliyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir silah gerçekten. Hani işinize yarar. Yani işinize gerçekten yarar. Evet. Bu arada ben Endergun'ın yapılışını göstermedim. Aynen, Endergun'ın yapılışını göstermedim. O şu an çok içimde kaldı. Onu iyi ki hatırladım. Endergun arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Endergun'ın gerçekten hani böyle uzun bir yapılışı var ama çok da maliyetli değil yani. Hani obsidianiniz çok kolay. 3 tane gold çok zor değil. 2 tane redstone hiç zor değil. Hani Ender gözü zor değil. Hani halledersiniz. Ve arkadaşlar demir bloğu bu da çok zor değil. Ve yay yapmak da arkadaşlar çok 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 abartılı zor bir şey değil. Ve hani bu şekilde dizdiğinizde bir Endergun elde ediyorsunuz. Zaten mermisi de arkadaşlar bunun ne oluyor? Ender Pearl oluyor. Onu da zaten nasıl elde ettiğinizi biliyorsunuz Enderman'lerden. Şimdi arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde bunun da yapılışına <laughs> yapılışına ne lan? Yapılışına bakalım. Evet arkadaşlar bu şekilde bir crossbow da yapabiliyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi iki tane demir külçesi bu şekilde dizdiğinizde güzel bir şekilde crossbow oluyor. Yapımı çok çok zor değil gerçekten arkadaşlar. Hatta bu silahların içinde En kolayı diyebiliriz. Yani en kolayı diyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde o zaman bunu da bırakalım ve güzel bir şekilde arkadaşlar şimdi şu son ikisi zaten efsane. Şuradakiler de arkadaşlar efsane ama ben en çok şunları seviyorum. Çünkü hani böyle ateşli, lavlı şeyler olduğu için daha çok dikkat çekiyorlar. Yani en azından benim dikkatimi daha çok çekiyorlar. O zaman şu elimdekine bir bakalım arkadaşlar. Elimdeki silah ne işe yarıyor biliyor musunuz? Elimdeki silah arkadaşlar etrafa tamamen ateş saçmamıza yarıyor ve hani şöyle gösterirsem çok daha rahat bir şekilde anlarsınız. Evet, etrafa bu şekilde sınırsız bir şekilde ateş fırlatabiliyoruz. Tabii ki sınırsız bir şekilde değil. Bunun arkadaşlar bir mermisi var tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar Propane Tank adında güzel bir şekilde bunun da bir mermi çeşidi var. Bunu da arkadaşlar bu şekilde ediyorsunuz. Ama bundan önce ben bir silahın nasıl yapıldığını göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir tane odun. Nasıl bir odun olduğu fark etmez. Türü çeşidi hiçbir şey fark etmez. Bir odun olsun sadece yani. İki tane demir külçesi, bir tane FNS ve bir tane arkadaşlar kova. Boş kova gerekiyor. Bu şekilde dizdiğimizde bu silahı elde ediyoruz. Ve arkadaşlar Propane Tank tekrar göstereyim bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ne lan bu? Bu kömür bloğu, evet. Bu kömür bloğu arkadaşlar. Evet, bakın. Yani kömür de Carvalho'ymuş. Yani Carvalho adında bir şeymiş. Kömür Carvalho demekmiş. Tamam. Kömür neyse arkadaşlar. iki tane kömür bloğu, bir tane barut, iki tane kemik tozu, bir tane boş kova ve bir tane gül kırmızısı kullandığımızda bu propane tank adındaki şey o 64 tane veriyor ama bir yapışta 64 tane veriyor. Ve mantıklı olmuş aynen. Bir yapışta 64 vermesi mantıklı olmuş. Çünkü arkadaşlar hani bu ateş silahını kullanınca hani insan nasıl kullanmak ister? Şöyle kullanmak isterdim. Hani yani sınırsızca, hiç hani böyle fütursuzca etrafa bu şekilde hani saçmak ister ateşleri. O yüzden arkadaşlar mantıklı olmuş bir yapışta 64 tane vermesi. Büyük ihtimal hani yanlış şey yapmıyorsam. Evet, bakın hani bir ateşte bir tane gidiyorsa bir yapışta 64 tane vermesi, yani çok vermesi çok daha mantıklı olmuş. Kullanıcıları biraz da şey yapmış, rahatlatmış yani, öyle düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar sıradaki silahımız bu. Evet, bu silah arkadaşlar gerçekten yine güzel bir silah. Bunu arkadaşlar şu şekilde roket adındaki mermilerle kullanabiliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde nasıl kullanıldığı size göstereyim. Gördünüz değil mi? <laughs> Evet, yani hani gücünü gördünüz. Tamam, bu hani daha bir şey daha yapmaya gerek yok bence, değil mi? Hani şöyle etrafa sıktığımda hani gücünü gördünüz. Yani şu an daha net gördünüz. <laughs> Evet, biraz daha net gördünüz. Hani artık bir şey yapmayayım değil mi? Hani bu iki sıkıştan sonra bence hani çok bir şey daha göstermeye gerek yok. Hani bunun en aslında güçlü silah olduğunu söyleyebilirim yani ben şu an. Evet. Bakın şu tavşanı görüyor musunuz? Ne kadar güzel zıplıyor. Ne kadar güzel zıplıyor ya. Ne kadar güzel zıplıyor ya. Tavşan ya. Ne kadar iyi ya. Ana. <laughs> Arkadaşlar bu silah şu şekilde yapılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 tane demir külçesi, bir tane FNS, bir tane kömür, bir tane demir bloğu ve bir tane redstone kullandığımızda bu silahı elde edebiliyoruz. Ve arkadaşlar bunun da mermilerini, yani roketleri bu şekilde elde edebiliyoruz. 2 tane TNT ve 3 tane demir külçesini bu şekilde dizdiğimizde, yani hani şu şekli aslında yaptığımızda bakın roketin şeklini tamamen aslında buraya vermiş, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekli az çok oluşturuyoruz burada ve bir yapışta bize yine 3 tane veriyor.
Yani tek bir recipe'da 3 tane elde ediyoruz bundan. Ve arkadaşlar yani bir tane slotta 8 tane olabiliyor elimizde. Bu şekilde hani bunu da kullanabiliyoruz. Gerçekten hani çok güçlü bir silah, çok güzel bir silah yani büyük bir patlama yaratan bir silah. Düşmanlarınızı gerçekten bu şekilde kolayca avlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi son iki tane silahımız kaldı. Aslında son iki tane silahımız kaldı ama şunlar da var, bakın şu var, şu var testere ve arkadaşlar şuradaki eldiven var. Gerçekten bu içinde. Sıradaki silahımızın adı Lava Gun. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir silah arkadaşlar. Şöyle hemen nasıl çalıştığını size göstereyim. Evet. Bu şekilde. Hani büyük bir patlama falan bekliyoruz belki ama arkadaşlar bu şekilde etrafa sadece hani lavı bırakıyor. Hani bir şey yapmıyor. Oyuncu karşıdakine bir şey yapmıyor. Sadece önüne, üstüne falan bu şekilde hani lavı bırakıyor. Bakın. Çok efendi, uysal bir şekilde hani etrafı bu şekilde lavı bırakıyor. Şıp diye oraya bırakıyor. Fakat arkadaşlar bunun da mermisi tahmin edeceğiniz gibi lav kovası. Evet, gerçekten hani kötü bir şey olmuş. Lav kovasını ben burada beğenmedim. Hani en azından şu blaze ateşi mi ne var ya, bunu yapabilirlerdi. Yani çünkü lav kovası eğer envanteri kolaylaştıracak, envanterde yer açacak bir mod yoksa bu silah için çok sıkıntı yaratacak. Yani envanterde çok yer kaplayacak daha doğrusu o lav kovaları. Hani envanteri boşaltacak, kolaylaştıracak bir mod falan yoksa, kurulu değilse o mod paketinin içinde, artık nasıl oynuyorsanız, mod paketiyle falan oynuyorsanız her neyse, öyle yani kolaylaştıracak bir mod yoksa insanları sıkıntıya düşürecek bir durum olmuş. Hani en azından bunu dediğim gibi o blaze ateşinden falan yapabilirlerdi mermisini ama lav kovası yapmayı tercih etmişler. Kötü olmuş bence ama hani saygı duymak lazım. Yani onun haricinde güzel mod çünkü. Bir şey denemez. Sıradaki silahımız Netgun arkadaşlar. Netgun ipleri mermi olarak kullanıyor ve ipleri mermi olarak kullanıyorsa sizce ne atıyordur bu silah? Evet, tahmin edebileceğiniz gibi bu şekilde arkadaşlar ağ fırlatıyor etrafa. Şu ipleri mermi olarak kullandığı için arkadaşlar etrafa bu silahımız ağ fırlatıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi düşmanlarınızı böyle sinsice ağlara hapsedip daha sonra evet şöyle <laughs> hunharca öldürebilirsiniz. Evet. Çok canice değil mi? Rahatladım. Bak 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 bak, hareketlere bak bak. Evet arkadaşlar, silahlarımızın sonuna geldik ama ben size şu son 3 şeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi elimde bir sopa var. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir testere var. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir eldiven var. Demir eldiven, yes. Arkadaşlar peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar arkadaşlar hani silahlar gibi değil ama böyle elimize aldığımızda hani bize güzel bir şekilde normal elimizden biraz daha fazla güç kazandırıyor. Yani bu sopayı elime aldığımda ben buna vurduğumda bakın ne kazandırıyormuş bana artı olarak 1.6 atak speed, yani 1.6 atak hızı ve 8 Atak hasarı, yani hasar 8 hasar sağlıyor bunu artı olarak. Hani böyle güzel bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir testere. Evet, testere arkadaşlar yine bize artı olarak 6 hasar sağlıyor ve 0.9 atak hızı sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar testereyi de böyle çok güzel bir şekilde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar testerenin şöyle bir özelliği var. Testereyi etrafa koyabiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar testereyle herhangi bir bloğa şöyle sağ tıkladığınızda size bunu testereyi yani blok olarak veriyor. Yani testereyi farklı bir şekilde elinize veriyor. Siz de bunu sağ tıklayarak yine böyle yere koyabiliyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Eğer Game Mode 0'daysanız şu elinizden gidiyor. Şekil durmasını istiyorsanız bu şekilde arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz diyorum ve son olarak arkadaşlar şu demir eldiveni gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar demir eldiven görmüş olduğunuz gibi bize tam olarak 22 evet hasar kazandırıyor. Gerçekten bu çok güzel bir rakam ve 1.2 bir atak hızımız oluyor. Şöyle gidip bir iskelete vurduğumuzda tek atıyoruz. Gidip bir örümceğe vurduğumuzda tek atıyoruz. Gidip bir zombiye vurduğumuzda tek atıyoruz. Bu şekilde hani işimize gerçekten yarıyor. Çünkü arkadaşlar artı 22 atak hasarı, saldırı hasarı sağlıyor bize bu eldiven. Demir eldiven. Ne haber iskeletor? Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.